Gül Ezen son yıllarda Bodrum'da çektiği fotoğraflardan oluşan Bebek Hoplatma Sahili adlı kitabı için imza günü düzenledi. Bodrum'da altı yaz boyunca sahillerde çektiği bebek ve çocuk fotoğraflarından oluşan kitap albümü için Türkkuyusu Caddesi'nde Bodrum Mimarlık Kitaplığı'nda imza günü düzenledi. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi Şehir Planlama Bölümü mezunu olan Gül Ezen'i imza gününde okul arkadaşları da yalnız bırakmadı. İmza gününde Kent Haber'e açıklama yapan Gül Ezen, altı yaz boyunca çektiği fotoğraflardan oluşan kitabı hakkında şunları dile getirdi.
Tam pandeminin patlama noktasında çıktı. Onun için fazla etkinlik yapılamadı. Ee, şimdi biraz daha ferahladığımız inşallah şu günlerde bunu e, sınıf arkadaşlarımla, okul arkadaşlarımla kutluyorum. Çünkü kitabımın ilk sayfasına baktıysanız okul arkadaşlarıma ithaf ettim.
iki bin yedi yılında Ankara Resim ve Heykel Müzesi'nde Basamaklar, iki bin sekiz yılında yine Ankara'da Çankaya Çağdaş Sanatlar Merkezi'nde Riga Gizli Başkent adlı kişisel sergilerini açtı. Italo Calvino'nun iki romanında esinlenerek yedi Ankaralı fotoğrafçıyı bir araya getirdiği Görünmez Kentlere Yolculuk adlı sergisinin küratörlüğünü yaptı. ODTÜ Mimarlık Fakültesi Dekanlık Sergi Salonu'nda gösterimi sunuldu. Daha sonra dokuz Mart iki bin on yedide İtalyan Dil ve Edebiyatı Konferansı çerçevesinde Dil, Tarih ve Coğrafya Fakültesi salonunda açıldı.